BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün gerçekten sizlere mükemmel haberlerle karşınızdayım. Biliyorsunuz bana iki gün önce süper büyülü sandık, bugün de efsanevi sandık çıktı. Yani dün çıkmıştı. Ben bunun açılmasını bekledim. Onun dışında gördüğünüz gibi bugün de bir özel teklif aldım. Yani diyor ki bir tane efsanevi sandık al diyor. bin iki yüz yeşil taş tane benden diyor. Bir de yüz bin altın diyor. Dedim bu fırsat kaçmaz. Sizlere de iki tane efsanevi sandık açmak istiyorum. Bu hafta bana gelen üç efsanevinin dışında beş efsanevi çıkmış olacak toplamda. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yol aldık bu hafta. Ben de bu kadar iyi gelişmesini beklemiyordum. Ee, şimdi isterseniz öncelikle bizim efsanevi sandığı açalım. Ondan sonra e, özel paketi alırız. Hemen şöyle gümüş sandıklardan açmaya başlayayım. Şunları hızlı hızlı geçelim. Bunlar bir de bir fayda sağlamayacak ama belli mi olur? Belki bir sürpriz yaşatır. <laughs> Yani şey, umut bilmem fakirin ekmeği miydi? Öyle bir şeydi. Aynen. Umut benim ekmeğim. Evet, bunu da açtıktan sonra taş sandığımızı açalım. Hadi Efso. <laughs> yine yine diyecekler adam da kartı açmadan Efso demeye başladı. Bundan bir bok çıkmadı arkadaşlar ve hemen size efsanevi kartımı açıyorum. Ee, ben de prenses birinci seviye, ya pardon ikinci seviye bir tane yükseldi. İkisinde de prenses gelirse altınla da bir tane de ben alırım. Üçüncü seviye yaparız prensesimizi. Ama bakalım ne gelecek hiç bilmiyorum. Bugün gelen kartla da oynayacağım büyük ihtimalle. Tıklayayım mı lan? Tıkladım. Oo beyler, ne geldi ne geldi. Ayık olun oğlum, ben size dedim. Ben dedim elektro büyücüyü alırım. Elinde sonunda dedim. Oynarım değil mi? Ya şimdi Meryem olacaktı, böyle sıkacaktım onu böyle kafasını. Oğlum elektro büyücü geldi lan. Ah, buz büyücüsüne elveda. Kendine iyi bak. Abi şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Aynı ben değil mi? Tipe bak, aynı ben değil mi? Bak. Yemin ediyorum aynı ben. Abi çok mutlu oldum. Elektro büyücünün çıkmasına çok mutlu oldum arkadaşlar. Tekli böyle bir de Allah Allah. Neredesin bebeğim? İşte sensin ya. İşte sensin. Bir de bunu iki yapıyormuşuz şimdi. Hemen ben size o paketi de alayım. Evet oyun severler, bunu da sizlerle birlikte satın alıyorum. Gerçekten e, ben de mutluyum. Her zaman onaylamak isteyin arkadaşlar. Ne olacağı hiç belli olmaz.
Gördüğünüz gibi yeniden giriyor hesaba. Ve efsanevi sandığımız yine elektro büyücü beyler, ikinci seviye oldu. İki elektro büyücü birden, iki tane birden. Oğlum çok iyi oldu lan. Alala, hemen hemen upgrade, hemen upgrade. Hemen upgrade. Harika oldu ya beyler. Beyler çok mutluyum lan. Lan bunun için o kadar uğraştım ki. Hemen buz büyücüsünün yerine ikinci seviye aldım ve hemen savaşa baba. iki üç maç durmaksızın savaşacağım alışana kadar. O kadar çok istedim ki ikinci seviye elektro büyücümün olmasını. Ağlayacağım sevinçten ya. Oğlum nasıl çıktı lan aynı karttan iki tane? Vallahi var ya, olasılık yüzde beş. yüzde beşten bile küçük arkadaşlar. Olasılığı çok düşük. Helal olsun iki tane Supercell'e. Kardeşine kıyak geçti. Ciddi anlamda söylüyorum arkadaşlar, benim çok hoşuma gitti bu durum. Şimdi canımı sıktınız mı elektro büyücüyle savunma. Bak bak bak. Artist. Artist. Artist seni. Lan benim elektriğim var, elektriğim. Hem de ikinci seviye. Lan seni hareket ettirir mi bu atıcı? Ettirir mi? Abi çok iyi kart değil mi ya? Gözünden yaş getirecek rakiplerimin. Gözünden yaş! Bir de elit barbarı basayım mı? Deneyelim mi ikisini birlikte? Bence güzel olabilir ya. Çünkü adamın elit barbarları şu an bitti yani. So. Çok çok iyi oldu. Elektro büyücüye daha çok sevineceğimi düşünüyordunuz değil mi? Ben de öyle düşünüyordum. İşte bugün biraz rahatsızım arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyorum. Başım falan ağrıyor. Clash of Clans videosunda da söyledim. Yine de böyle bir toparlandım, geldim kendime. Şu an bu kiminle dans ettiğini bilmiyor ya. Reis! Lan benle dans ediyorsun, benle. Aa, öldürdüler lan. <laughs> Hızlı giden atın. Bir tür alışamadım ya. Bir de Kıvılcım gitmedi sanki onun yanına. Ben de öyle düşünüyorum sizin gibi. Ama çok adama da hiçbir şey yaptırmıyoruz ya.
Anca alev topu atıyor ha. Başka bir numarası yok adamın da. Vallahi yok. Yordu ama bu maç beni ha. Ciddi söylüyorum, yordu. Ama buz büyücümüz olsaydı var ya, onun yerine hiçbir şey yapamazdı. Çok eminim yani bundan. Bak şimdi atıyorsun elektro büyücüyü, cazırt cuzurt. Cazırt cuzurt abi. Cazırt cuzurt diyor ya adam. Hadi oğlum. Sen daha iyilerine layıksın. Kitle onları. Yok, bir konsantrasyon bozukluğu var bende ya. A- anca bunu yapıyor ha. Başka hiçbir şey yok beyler adamın. Sabahtan beri hiçbir oyunculuk kırıntısı görmedim, kırıntısı. Bırakın oyunculuk görmeyi, kırıntısını görmedim. Alev topunu alan oyuncu oldu. Şimdi bekleyin, ben upgrade yapayım da bir şu silahşörüm falan dokuda olsun da bir. Türkiye sıralamasına nasıl giriliyormuş videosunu çekeyim size. Ah ne maçtı ya, sıkıntı vallahi. Prensesle deneyeyim mi bir? Bence çok uyumlu olacaklar. Ben öyle düşünüyorum yani. Ee, şöyle bir şey deneyelim hatta. Ee, prensesi alalım Kıvılcım'ın yerine. Bir de şey alalım arkadaşlar. Ejder'in, yavru ejderin yerine elit barbarı alalım. Nasıl olur bir bakalım. Bunu da geliştiririz ya. Şimdi geliştirmek istemiyorum. Toplu, toplu bir upgrade yaparız. Oğlum ikinci seviye elektro büyücümüz oldu lan. Efsane oldu ha. Vallahi billahi müthiş oldu. Şöyle noob bir başlangıçla gelenleri hemen çarpalım. Electro wizard. Elektro büyücü. Bak şimdi bak. Bak bak. Ne oldu babişkosuna kurban. <laughs> Bak bak nasıl vuruyor ya. Bak onu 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 bile donduruyor psikopata, bakın bak. Hop. Of aman of. Sıkıntının büyüğü benim kardeş. Kendine dikkat et bundan sonra.
Bütün iksirini harca. Sonra de ki abi bende iksir kalmadı. Ve böyle teke tek yakalarız ondan sonra böyle. Bayağı iksir toplayıcı dikmeme rağmen iyi savundum ve iyi hata çıktım arkadaşlar. Ben çok beğendim kendimi. Şöyle bir çarparak girelim. Oo! Tatlılığa bak ya. Oğlum çok tatlı asker ya. Geç kaldık atmakta. Çok da hızlı. Çok da hızlı arkadaşlar. Çok hızlı. Tahmin etmediğiniz kadar çok hızlı yani. Bak bak bak. Çok iyi kombin olmadım ya bu. Adam dört bin otuz iki kupada ama hiç çerez gibi yedik yani. Kombin çok iyi oldu bence. Adam pes mi etti, bana mı öyle geliyor? Pes ettiyse şuradan elit barbarı salacağım da çünkü. Yok, et, etmeye niyeti yok bunun pes. Etmeyecek. Neler attı lan? Hiçbir şey atmadım ha daha. O oraya almakla uğraşsın. Biz buradan bitirelim oyunu ya. Vallahi çok sıktı. Hayatta yetişemez bize yani. Baksana vurmadı bile. Elini bile kaldırmadı. Rahat bir savaş aldık. Elektro büyücüyle üçledik yani. Çok rahat değildi ama üçledik. Huh. Abi altın sandıklar da havada uçuyor. Bana da var gümüş sandık gelmiyor resmen ha. Hep altın efsanevi ya. Böyle oyun mu olur? Hadi son bir maç daha atalım. Ee, bakalım nasıl bir rakip gelecek. Ee, Elit Barbarlar dediğim gibi seviyesi düşük. Ona rağmen iyi oynuyoruz. Ee, bu arada yeni bir video yapmak istiyorum. Sizden gelenlerle bir deste yapmak istiyorum. Yani sizin önerdiğiniz destelerle oynamak istiyorum. Yanlış yaptık. Biz fazla iksir harcadık. İlk atak yapmak bizim taktiğimize göre değil. Ama yapıyorum ben. Yani şu an biraz heyecanlıyım. Hala videodan kal, şeyden kalma. <laughs> Elektro büyücüden çıkma heyecanım var yani. Adam da binici taktiği uyguluyor. O yüzden bayağı defans yapmamız gerekecek. Ama elektro büyücü varken sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum.
Bakalım şimdi nasıl gelecek. Yani dört iksir üç iksir çöpe atmak bilmiyorum ne kadar mantıklı dostum. Bana çok mantıklı gelmedi. Biraz defleyelim bakalım ne çıkacak, biz de bilmiyoruz. Prensesi rahatlıkla atabiliriz artık, bir şey kalmadı. Alev topu malev topu ne varsa attı adam ya. Çok iyi ikili olmadı mı ya bu Valkyrie ile elektro büyücü? Ben çok beğendim. Aha vur abi işte vur. Şokla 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 vur. <laughs> Bıraksa var ya psikopat demeye çalışırlar ikisi birlikte. Ama o bu sıkıntıyı daha çok yaşayacak ya, farkında değil sadece. Ona ben ona ben çok sıkıntı olacağım. Sen rahat ol. Sen bizi daha tanımamışsın. Bak çarpmasını marpmasını çok boş yere harcıyor ya. Müthiş iksir harcıyor bu çocuk. Bebeğim sana bebeğim dediğin anda vuracağım. Sen bekle. Ben sizle burada değil dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya. Adamda da elektro büyücü varmış lan ikinci seviye. Bak şimdi adamı sevdim ha. <laughs> Ama maçı aldık arkadaşlar. Dediğim gibi uzun bir savunma yapacağımızı söylemiştim size. Ee, yapmamız da lazımdı zaten. Ee, başka türlü bu maçları kazanmak ciddi anlamda çok zor. Şuraya da iksir toplayıcımı attığım zaman sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yine maçı kazandık. Ben çok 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 mutluyum bana elektro büyücü geldiği için. Hadi güzel bir sandık. Gümüş sandık geldi. Hepinizi beni desteklediğiniz, izlediğiniz için, çok sevdiğiniz için çok seviyorum. Oğlum elektro büyücümüz var. Beyler selam durun. Elektro büyücü ikinci seviyeye selam. Hepinizi öpüyorum.